Merhaba arkadaşlar, ben Serdal. Bugün sizinle TRAŞ ET BENİ oyununu oynayacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. TRAŞ ET BENİ. Gördüğünüz gibi sesini kısalım az. Stilist ve hızlı olmak üzere iki tane bölümümüz varmış. Biraz stilist takılalım. Hadi bakalım. Hacı dayı geldi bize şansımıza. Hacı dayının ver köpüğü, ver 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 abi, ver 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 ver. Ver ver, ustura alalım elimize. Oh, çiçek gibi çıktı. Evet. Evet, biraz da şöyle yanlardan alalım. Temiz olsun. Adamın tek kaşı da gitti bu arada. Neyse, öbürünü alalım. Yalnız kalmasın kaşlar. Biraz da kafadan. Tamam. 38 puan mı verilir buna arkadaşım? Adamın mafya babası tipi var. Bıyıklar alacağız. Bıyıklar. Adamın burnuna da köpüğü verecek bu arada arkadaşlar. Hadi. <laughs> Adamdaki dudağa bak ya. Geç. 80. Oo. Anam. Bu ne lan? Adamın tipi kayacak biraz ama olsun. Ver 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 ver. Ver köpüğü. Oo. Neyse, kaşları da alalım. Hadi bendensin. Hadi bendensin lan, neyle tutulmaz hadi. Fırçayı alalım. Güzel. Bu arada saç havada kaldı. Acaba kaç puan verecek, tek çok merak ediyorum. Hadi hop. 57. İyi iyi. Firavun gibi şuna bak ya. Ne yapacağız? Şuradan alacağız. Al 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 al. Bundan umudum var biraz. Yüksek puan bekliyorum. Hadi bakalım. Hadi. 59 mu? Ya neyse. Ver. Köpük gitti herhalde. Gelmiyor. Hızlı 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 hızlı. Usturayı da. Adam çok sinirli. Şöyle. Yine ya bu saçlar. Şöyle. Tamam, 25. Ve sonuç olarak D. Yok artık. Yok artık. Ana menüye gidelim o zaman. Hızlı, süre dolmadan yapabildiğin çok kişinin tıraşını yap. Bunu da kendime güveniyorum bak işte. Hemen başlayalım. Dikkat, hazır. Başla. Hızlı hızlı hızlı. Ver kapıyı, ver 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 ver. Hadi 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 hadi. Al usturayı, usturayı alsana.
Hadi. <laughs> Biraz kaldı şunlara. Çok güzel. Geç geç geç. Hacı dayı yine geldi, hacı dayı. Yap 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 yap. Ha. Bakalım 115 saniyede ne kadar yapıyor. Ver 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 ver. Benden berber olmaz, bunu anladım şu an. Ver ver ver. Hadi lan. Hızlı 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 hızlı. Adam. Hacı dede yine geldi, hacı dede. Gözlüğü çıkarsaydım bari dede. Hadi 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 hadi. Hadi şurada biraz kaldı. Hadi. Hızlı hızlı hızlı. Neyse ya. Oo babam. Sen bu işlerden anlıyorsun ha. Adam şekil olacak şimdi. Hadi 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 hadi. Çok <laughs> gözünü açtı ya lan. Hadi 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 hadi. 42 saniye daha var, geç. Oo, bunu çok güzel yaptım. Dedenin sakalları alalım. Geç. Dedeyi biraz sinirlendirdik. Bunda güzel olacak ha. Kes kes. Oo, yakıştı. Şimdi hızlı. 7 saniye mi? 7 saniye. Ver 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 ver. Kes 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 kes. Hadi be. Neyse. 3. Skor 3 mü? Skor 3. Neyse. Şunu anladım ki benden kuaför olmaz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.